Evet hocam.
Evet.
Dünyanın gelmiş geçmiş en zengin adamı Mansa Musa kimdir?
Tam konuşurken araya girer.
Yani gelmiş geçmiş diyorlar çünkü.
Kaç karısı var hocam? Kaç karat taşı var?
Kaç altını var?
Kaç parası var? Altınları kaç ton? Bunlar kim bu herif, ne yapmış? Ne zaman yaşadı?
Nereli?
Zaten siz tarihçiler sadece kimin parası var, kimin kaç karısı var onlarla ilgilenirsiniz değil mi?
Ne yapacaklar yani? Herhalde adamın kolesterolü kaçtı bilmem nesi, onunla ilgilenecek değiller.
Yani
Evet hocam.
bugünkü en sıcak haber Mali, Fransa Mali'ye bugün göndermeyeceğim dediği halde asker gönderdi. Mali isminin ta 1300'lü yıllardaki sahibi Mensa Musa, Mansa
Hı.
Hmm.
Musa, Kankan Musa, Mali Sultanı annesine karşı bir uygun olmayan, yani çok rahatsız olan bir hareket yapıyor. Affolması için o zamanki alimler diyorlar ki hacca git. O da ülkesinde ne kadar altın varsa hepsini alıp 1324 yılında Hicaz'a geliyor. Kahire'ye geliyor, Memlük Sultanı karşılıyor. Yani daha doğrusu onunla görüşüyor. Sonra Hicaz'a gidiyor. Dönüşünde de
Resmini görüyoruz evet şimdi.
Kankan Musa'nın getirdiği altınlarla Mısır'da, Hicaz'da altın neredeyse sıradan bir maden haline geliyor.
Allah o kadar çok.
O kadar çok.
Peki bu
Yani kitapların kimisi 60 bin diyor, en azı 10 bin kişiyle getirdi bu altını diyorlar.
Allah Allah.
Mali'de.
40 katıla taşındı diyorlar.
Peki Mali'de o kadar çok altın mı var?
Hocam şu anda bile, yani artık bitiyor mu bilmiyorum ama en azından yıllık 50 ton işleniyor altın. Tabii Mali'de işlenmiyor. Oradan çıkarılıyor ve derhal dışarıya taşılıyor. Güney Afrika'daki beyaz, tabii siyah patronlar değil, Kanada, Amerikalı
Hı.
Soyup götürüyorlar.
bunlar. Mali şu anda hala altını olan bir ülke ancak Mali'de altın yok.
Hmm.
Yani arasanız bulamazsınız veya böyle kalpazanlar sağda solda altın diye bazı şeyleri insanlara verebiliyorlar. Mali çok zengin bir ülke. Yani bugün de çok zengin bir ülke. Kankan Musa 1324'te bu hac yolculuğu aslında çok ciddi bir seyahattir. Dönüşünde kimi kitapların yazdığına göre Memlüklülerden Türk askerleri de alıp götürüyor.
Hmm.
Ordusunu, evet ekranda yansıyor Kankan Musa'nın. Bu harita 1375'te Katalan haritasında.
Elinde de altın var.
Yani bunu bir Portekiz de çiziyor galiba Katalan
Hmm.
Hı hı.
haritasını. Ve Kankan Musa'nın elinde altın olan çok erken 700 yıllık bir harita yani. Ve Suyuti falan da görüyorlar. O dönemde Mısır'da çok insanlar, bu olay çok büyük bir olay tabii.
Hmm.
Fakat Kahire'ye döndüğünde parası yok. Hani Çad'a gitmiştiniz 200 dolarla. Kankan Musa'da Kahire'de borç para alıyor.
Parayı dağıtmış bitmiş.
Onunla gidiyor Mali'ye. Yanında Endülüslü mimarlar götürüyor. Hala Mali'de o Tumbuktu camileri falan Kankan Musa'nın geliştirdiği bir mimari usul. Mekkeli alimler götürüyor ve Türk askerleri götürüyor.
Allah Allah.
1370, 1324-25.
Yani Türkler de her yerde var.
Evet.
Hocam bir Afrika turu yapalım mı beraber?
Yapalım. Ben.
Hoca da şeyde Çat'ta olacak.
Sen beraber ha gidelim. Bir konferans da veririz.
Çat zaten çok modern olmuş, eskisi gibi değilmiş.
Çad'a bekleriz artık sizinki, evet.
Konferans da veririz.
Petrol çıkıyormuş Çat'ta.
Tabii. Günlük 300 bin varil petrol, 1000 kilometre Çin bir Mali'nin, Çad'ın güneyinden çıkıyor ve direkt Kamerun üzerinden Çinliler 1000 kilometrelik bir boru hattı döşediler.
Bayağı. Kuzeyden mi? Nereden? Ha, güneyden. Yapmayın ya.
Evet.
Çinler mi orada?
Çin %30'unu almak karşılığında yalnız doğal gazını tamamını herhalde 10 yıllığına kullanım hakkını almış.
Hay Allah. Uf, uf.
Hmm.
Çok güçlü. 750 bin Çinli yerleştirmişler 20 yıl içinde Afrika'ya. 750 bin. Zambiya'da 100 bin Çinli varmış.
Ama teknolojileri çok güzel oldu.
Tabii.
İnanılmaz teknoloji.
Beraber giderim Afrika'ya ama öyle şeye kiliseye gidip kalmak yok.
Hocam çok güzel olur.
Papaz. <laughs>
Papazdan oda istemek yok.
Hocam para yoktu, para. Keyfimden değil gavurun şeyine gitmeye. Bahadır Beyciğim, belge hakkındaki yorumunu alana kadar atacağım.
Peki
İstediğin kadar at.
bir şey sor.
Konuyla hiçbir ilgisi yok.
Hı.
Ne dam üstüne saksan yani. Amerikan başkanına yazılmış mektupla Afrika, Osmanlı ve Afrika konusunun ne alakası var? İstediğin kadar atın Bahadır Beyciğim. Üçüncü de zaten siler. Bu arada şu resmi de ilk gün gösterirsen lütfen Nurhan Hoca biraz nostalji yapsınlar. Buyurun.
Aa.
Ya
Nasıl uzak?
Ha bak.
çok güzel. Çok işte benim bir hatırladığım bu.
Ben de bunu hatırlarım çocukluğumda da.
Yani bana da böyle 150 yaşındaymış muamelesi yapıyorsun arada bir.
Yol bu kadar mı doldu?
Çok seviniyorum.
Hocam ben hatırlıyorum yani.
Bir şey sormak istiyorum hocam.
Fakat bu kadar mı doldu bu yol?
Bayağı doldu.
Bu kadar doldu. Piri Reis haritasında var mı Mali?
Piri Reis haritası, Piri Reis kıtanın...
Yani yahut Afrika. Afrika ne kadar gösteriliyor?
Piri Reis Kuzey Afrika'yı çiziyor.
Hı.
Sahili.
Sahil, özellikle mesela Tunus'taki Mehdiye şehriyle ilgili çok güzel
Evet.
Hmm.
bilgiler veriyor. Doğu Afrika'da da Komor Adaları'na kadar, yani bugünkü Somali kıyıları, oralarla ilgili verdiği bilgiler bugünkü kitaplarda, modern kitaplarda anlatılan, zaten gidip geliyor herkes. Aynı ile vaki. Fakat çok enteresan bir şey oluyor. 1860'larda Komorlardan iki prens geliyor İstanbul'a. Biz Komorlardan geldik diyorlar. Komorlardan geldik dedikleri halde bizimkiler burada İstanbul'da orası nere diye soruyorlar.
Ha, iki tane prens gelmiş İstanbul'a.
Evet.
Hmm.
İngiliz, Fransız o bölgede işgale başlıyorlar sömürgeciliğe ve bu burada bakıyorlar ki hiç kimse bilmiyor. Oysa Piri Reis 400 yıl önce Avucunun içi gibi anlatmış Komorları.
Yani Piri Reis'in anlattığını 19. yüzyılda bizimkiler bilmiyor.
Bilmiyor.
Bilmiyorlar. Yani kendi kütüphanelerimizde var bu kitap. Ve adamlar şunu söylüyorlar. Her ne kadar İstanbul'da ders adetle gayri maruf isek de burada bilinmiyorsak da biz Komorlardan geldik diyorlar. Ve gerçekten Osmanlı Devleti hemen ilgilenmek istiyor. Oraya bir gemi, o zaman henüz Süveyş açılmadığı için Afrika kıtasının batısından güneyden dolaşarak gidecek bir Basra Körfezi'ne gemiyi onlarla ilgili görevlendiriyorlar.
Evet.
Yani Osmanlı Afrika'nın en uç noktasındaki toplumlardan bir haber aldığında mutlaka ilgilenmiş. Hani bu ilgi
Daha önce niye ilgilenilmiyor Afrika'nın ortalarıyla?
Bir
Yani 19. yüzyılda Afrika'nın ortalarıyla bayağı ilgileniyoruz. Fakat 16. yüzyılda Habeşistan'a giriliyor, kalıyor.
tabii o iç kısım, yani Afrika'nın orta ve güney kısmına dış dünyadan giriş zaten 1800'lerde başladı. Ondan önce bu bölgelerle ilgili zaten giriş mümkün değil. Yani o bölgede o günkü tabirle yamyam kavimlerin yaşadığı söyleniyor.
vahşi. Vahşi.
Medeniyet yok yani. Sadece kıtanın hep sahilleri biliniyor.
Hatta bu yamyam kabilelerini Portekizler kullanıyor değil mi?
Portekiz'de kullanıyor. Hatta 1585'te hocam çok enteresan. 3. Murat, biz genelde hani hep Fatih, Yavuz, Kanuni onların hakkını vereceğiz ama 3. Murat biraz çok unutuluyor gibi geliyor, bilmiyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Sanatın koruyucusu hoca asıl.
Çok önemli.
3. Murat değil mi?
Çok önemli bir adam.
Her şey onun zamanında fethediliyor.
O kadar büyük, o kadar büyük kitap sevgisi olan bir adam ki.
Ben onun hayatını okuyunca çok etkilendim.
Evet.
Onu sokullu şey yapmış onu.
3. Murat'a haksızlık yapılıyor diyorum.
Pasifize etmiş. Devlet işlerine fazla karıştırmamış.